Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi mobil cihazımızın üzerinden ATS oynuyoruz. American Truck Simulator. Yani mobil cihaz üzerinden oynuyoruz. Normalde biliyorsunuz bu bir bilgisayar oyunudur. Bunda ayar yapmadım. Hani sürüş ayarlarını yapmadım. ETS'de yine bir ayar vardı. Bunda hiç ayar yapmadan direkt girdim. Bundan dolayı kusura bakmayın, kaza falan olabilir ya da kötü sürebilirim. Bu ayarları yapmaya zaman ayırırsam oyunu çekmeye zaman bulamam arkadaşlar. Bundan dolayı direkt girip oyunu çektim. Şöyle dönecekmişiz buradan. En kısa zamanda düzgün bir ayar yapıp ondan sonra güzel bir videoyla yine karşınızda olacağım arkadaşlar. Ama bugünlük idare edin diyeyim. Şimdi tabii ki soran arkadaşlar olacaktır. Onlar için hemen baştan söyleyeyim. Telefona inmiyor arkadaşlar. GeForce Now diye bir uygulama var. O uygulamayı indiriyorsunuz, hesap açıyorsunuz ve o uygulama üzerinden bilgisayar oyunlarını telefonda oynuyorsunuz. Bazı bilgisayar oyunları var, işte o uygulama üzerinden oynanabiliyor arkadaşlar. ETS ve ATS bunlardan bir iki tanesi. Farklı oyunlar da vardı ama hangi oyunlar oynanır, hangi oyunlar oynanmaz onu net olarak bilmiyorum. Net olarak bir şey diyemeyeceğim ama hani indirmeden önce, hesap açmadan önce bir araştırın derim. Ondan sonra indirin. Ama ETS ya da ATS oynayacaksanız görmüş olduğunuz gibi ben oynuyorum mesela şu anda. İşte sizler de indirip rahat bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii şöyle bir durum var. İnternetinizin iyi olması lazım. Yola giremiyorum bugün. İnternetin iyi olması lazım. Bas aga bas. Gidelim bakalım. Bugün de böyle olsun. ATS şu anda benim bilgisayarda falan da yok ya. Silmiştim arkadaşlar en son. Sonra da yüklemedim. İşte böyle telefondan oynuyoruz. Hani bu seri beğenilirse telefondan oynama serisi devamı gelir. Şu şeyleri de ayarlarız. Şöyle kaza yapmayız mesela. Şu tuşları falan atarız, adam gibi ayarlarız. Ondan sonra oynarız yani, bir seri haline getirebilirim.
Zaten şu anda benim ATS'de çok fazla param falan da yok. Ondan dolayı para falan da kasmam gerekebilir. Yani beğenilirse hani güzel tırlar falan almak için bir para falan kasmak gerekiyor. Bu benim tır değil şu anda, bu şirketin tırı. <laughs> Daha önceden de ETS videoları falan yayınlamıştım. Şeyle oynarken, telefonla oynarken. Olayı yanlış anlayanlar da oluyor. Nasıl indirdin, link at falan diyenler de oluyor. Fakat zaten videolarda açıklamalarını yapıyorum ama ne kadar yeterli olur bilmiyorum. Yani linklik bir durum yok. Çünkü oyunu indirmiyorsunuz. Oyun inmez. Telefona inmez yani. Bilgisayarın zor kaldırdığı bir oyun telefona nasıl inecek bilmiyorum. Yani başka bir uygulama üzerinden giriyorsunuz. Başka bir uygulama üzerinden oynuyorsunuz. Uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamadan Steam hesabınıza erişiyorsunuz. Steam'den oyunu satın almış olmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Ayrıca bu GeForce Now'ın kendine göre paketleri falan var. Ücretsiz paket var. Onu seçtiğinizde yarım saat sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam yarım saat süre sınırı var. Yarım saat oynayabiliyorsunuz. Bir de sıra bekliyorsunuz. Yani ücretsiz paket bu şekilde. Ücretliler falan da var. Fakat onlar da işte dediğim gibi ücretli yani. Ya zaten ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Büyük ihtimalle şeye korum, yorumlara korum. O videoyu yapmak isteyenler izler. Güzel bir şekilde oynayabilirler. Yani ben de o şekilde oynuyorum çünkü. Ama telefona inmelik falan bir durum yok. Yani işte dosyayı at, onu at, bunu at, öyle bir durum yok. Sadece GeForce Now uygulamasını açıyorsunuz. Steam'den hesap açıyorsunuz. Oyunu satın alıyorsunuz. Sonra GeForce Now'la Steam'i eşleştiriyorsunuz arkadaşlar. Hesabınıza erişmiş oluyorsunuz ve oyununuzu oynama şansını yakalamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bugün ben tırı parçalayacağım, karar verdim. <laughs> Dayı kaza etmiş. Yok lan, hararet yapmış. <laughs> Yani bu şekilde işte arkadaşlar. Ya ben çok kişiye yardımcı olmak istiyorum. Cidden hani oynamalarını istiyorum. Fakat bunun için yapabileceğim bazı şeyler var. Ben onları da zaten yaptım. Umser TV'de de mesela paylaşıyorum.
ETS 2 nasıl oynanır diye yorumda bırakmışım linkini. Şu videoyu izle oynayabilirsin diye, hala nasıl oynanır diye soranlar var. Ben bunu yorumlarda uzun uzun anlatamam ki. Videosunu çekmişim zaten. Videosunu bir izleyin işte, anlayın yani. Videoda 12 dakika mı 15 dakika mı ne tuttu yani. Bunları yorumda yönlendirmem imkansız. Yani bundan dolayı bu yorumun altına da o şeyi koyacağım. O videonun linkini koyacağım. Oradan gider izlersiniz, yaparsınız istiyorsanız. Yani öyle arkadaşlar. Bas abi, bas bas bas. Çıkamıyor la bu da. Öyle işte değerli dostlar. Bugünkü videonun sonuna gelelim o zaman. Biraz ATS oynadık bugün sizlerle beraber. Eğer beğenilirse devamını da çekerim. Hiç sorun değil. Yani güzel bir videolar gelir. Şu ayarları yaparak tabii. Bugünkü videonun sonuna geldim arkadaşlar. Like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.